Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 17 Mayıs 2022 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Gram altın alış fiyatı 901 lira, satış fiyatı 901 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1459 lira, satış fiyatı 1485 lira. Yarım altın alış fiyatı 2918 lira, satış fiyatı 2974 lira. Tam altın alış fiyatı 5819 lira, satış fiyatı 5922 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 5954 lira, satış fiyatı 6066 lira. Ons altın alış fiyatı 1811 dolar, satış fiyatı 1812 dolar. Ata altın alış fiyatı 5952 lira, satış fiyatı 6069 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 525 lira, satış fiyatı 526 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 676 lira, satış fiyatı 676 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 819 lira, satış fiyatı 848 lira. Gram altın alış fiyatı 14.454 lira, satış fiyatı 14.766 lira. Eski çeyrek altın alış fiyatı 1432 lira, satış fiyatı 1464 lira. Eski yarım altın alış fiyatı 2865 lira, satış fiyatı 2915 lira. Eski tam altın alış fiyatı 5730 lira, satış fiyatı 5858 lira. Eski gram altın alış fiyatı 14.325 lira, satış fiyatı 14.624 lira. Gümüş alış fiyatı 10 lira 49 kuruş, satış fiyatı 10 lira 51 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 28.831 lira, satış fiyatı 30.669 lira. 2,5 altın alış fiyatı 14.504 lira, satış fiyatı 14.513 lira. Hamit altın alış fiyatı 5946 lira, satış fiyatı 6133 lira. Ons altın euro cinsi alış fiyatı 1741 euro, satış fiyatı 1742 euro.